Amca, ne şikayetiniz vardı bize gelmeden önce?
Bel daralması, bel fıtığı, be, be, ka- bel, bay, şey, omurilik kayması gibi onlarla geldi.
Yani pek ne sıkıntı yaratıyordu size? Ne oluyordu böyle?
Yürüyemiyordum yani iki büklüm yolda yürüyordum.
Hı hı.
Yani bu bütün gitmediğim doktorlar kalmadı, hastaneler kalmadı. En sonunda dedim internette olan doktor beyi bu görmüş, gidelim diyor.
Hı hı.
Ben de de dedim daha evvel ameliyat böbreği aldırdığım için benim gü- güvence olamadım dedim.
Ha, tek böbreklisiniz siz.
Doktor da dedi oradaki başka doktorlar bana sakın kapalı ameliyat olma dedi.
Hı.
Ama dedim ondan sonra doktor beyi televizyonda seyrettim. Ondan sonra kendi bir cesaret geldi. Ha ben dedim oğlanlara bu doktor mu bu doktor dedi. Dedim bildirin yani sıra alın.
Aha, aha.
Allah razı olsun gittik dedim. Hatta zorla buraya iki büklüm geldik dedim. Ondan sonra doktor bey dedi ben Avrupa'ya gideceğim geleceğim.
Heh.
Ondan sonra sizi şey yapalım. Allah'a şükür gitti geldi. Sıra verdi. Geldik Allah'a şükür. Gene umutta korkuyordum. Yürüyemeyeceğim. Gene ya masada kalacağım diye. Allah'a şükür.
İyi, tek böbrekli olduğun için hem ameliyattan korkuyordunuz ve ameliyattan çıkamayabilirim diye korkmuştunuz.
Ha. E, benim dolayısıyla bütün doktorlar aynı durumda.
Ha, anladım.
Ben dedim gittim başka bir doktora gittim ameliyat olmak için. Dedi mesela üç beş fiyatını söyledi dedi.
Hı.
Dedim doktor bey siz bana olanlar düşünelim mi dedi. Yoksa ben ameliyat çektim.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonra şu aklıma geldi. Doktor bey dedim size şu para değil de yüz bin lira vereyim. Bana bir garanti verin.
Aha.
Hiçbir şey garanti veremem dedi. Ha dedim. Bunda ameliyat olmam imkansız. Ben buraya girirsem ya sakat kalacağım ya da e, e, ya iyi olurum ya o iyi olmam ya ölürüm dedim. Ben bundan dolayı dedim vazgeçtim.
Aha. Anladım. Sonra bize geldiniz.
Allah'a şükür işte geldik. Sen böyle deyince orada hastane şeyde televizyonda da izah edince tamam oğlum dedim. Ölüm de olsa kalım da olsa gideceğim ben buraya.
İyi.
Allah'ımıza şükür. O gün buradan indik sizin buradan.
Aha.
Aşağı indik karşıya gideceğiz. Arabayı almaya gitti öbür oğlan.
Orada nasıl biliyor musun? İki kişi tutuyor dedim çocuklara bırakın yere oturayım ya.
Ayakta bile duramıyorsunuz hiç.
Ya ben duramıyordum ya.
Duramıyorsunuz.
Allah bin kere razı olsun doktor.
Sonra ameliyat oldunuz, ne zaman yürümeye başladınız?
Şey, işte de o gün burada hastanede yürüdük.
Ha?
Ertesi gün kısa mesafe, yani beş yüz metre, ondan sonra bin metre, iki bin metre dolaşıyorum şimdi.
Şu anda iki kilometreyi rahat rahat hiç bir kere duraklamada.
Ha, gidiyorum mesela, yo, bakıyorum hafif bir yorgunluk hissettiğimi dayanıyorum veyahut da oturuyorum bir iki saniye, gene devam.
İyi. Hı. Aynen. Şu anda rahat rahat iki kilometreyi tamamlayabiliyorsunuz artık.
Ha.
E, ayakta hiç duramıyorken.
Allah'a şükür. Hatta şimdi mesela bugün buraya gelmeyeydim, gene böyle gidecektim ta gel bu sefer üç, iki buçuk, üç kilometreye doğru yürüyecektim.
Oo, iyi, iyi, süper. Tamam.
Vallahi ben böyle yürüyeceğimi doktor bey hiç ummuyordum yani.
Kordonda bir yer. Hey.
Ya dedim en sonunda vallahi hatta bu şeyde dediler bana, senin en sonunda ayaklarına felç gelecek.
Hı hı, evet, aşırı dardı.
Dedim bari hanıma dedi, oğlana dedim, bir sakat arabası alırız dedim akülü. Ben kahveye kadar gider gelirim dedim bu.
Ha.
Allah'ıma binlerce şükür. Bütün arkadaşlar da sağ olsunlar diyorlar. Yani ben
E, diğer insanlara tavsiye ediyor musun böyle bir ameliyatı? Ne yapsınlar?
her zaman gözü kapalı ne yapıp ne yapıp yani nereden bulsunlar etsinler ama borç alsınlar ama kredi alsınlar olsunlar. Çünkü bugün geleceksin, akşam üzeri yürüyeceksin. Nerede görülmüş bu? Açıkçası doktor bey, ben yani parasında pulunda değilim. Düşündük ki daha geçen seneden beri mesela ekonomimizde ben bir miktar ama Allah bunu nasip etmiş ki bana.
Hı hı.
Ondan sonra bu sene üzümü sattık ofise.
Evet. Bakalım aynen bir kalkın bakalım aynen. Ayağa.
Allah'a şükür.
Evet. O mis gibi yürüyebiliyoruz artık.
İşte yürüyor.
Aynen.
Bu işte oturdum mu bir tek burası hafif bir yapıyor sonra açılıyor.
İyi, süper. Hafif bir şey daha hissediyorsunuz. O da yürüdükçe iyileşiyor değil mi?
Açılıyor.
Yürüdükçe açılıyor. Tamam, harika.
Allah'ıma şükürler olsun doktor bey.
Ee, diyorum bir yaranızı da bir görelim. Arkanızı bir dönün bakalım, bir yaranızı da bir görelim. Arka, yok yok, arkanızı dönmek yeterli.
Ali Bey iki senedir yürüyemiyordunuz değil mi? İki sene değil mi?
Bakın burada iki tane. Evet. Küçük delikten iki mesafeyi birden ameliyat ettik. Tamam. İki.
Allah bin kere razı olsun.
Aynen.